Geleneksel hale getirdiğimiz festivallerimiz var. Ee, bunlardan bir tanesi de Hamsi Festivalimiz. Ama iki senedir pandemiden dolayı festival yapamıyoruz. Ee, önce sağlık dediğimiz için. Ancak e, Cumhuriyet Bayramı'nda yaptığımız konser e, benim de inanamayacağım kadar büyük bir ilgi gördü. Buradan da anlıyoruz ki vatandaşlarımız bu e, konuları özlemiş. Şimdi Hamsi Festivali için hazırlık yapıyoruz. Allah nasip ederse hemen peşinden koronavirüs sona ererse büyük festivalimizi yapacağız. Büyük festivalimiz için de e, çok büyük sürprizlerimiz olabilir. Tabii ki sağlıklı bir ortam olduğu takdirde, izin verildiği takdirde. Ereğli Demir Çelik Fabrikaları bin altı yüz civarında bize mangal hazırladılar. Sağ olsunlar. Kendilerine müteşekkirim. Buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Hamsi Festivalimizin bir özelliği de yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ne e, yakın olması. Öyle bir tarih seçtik. Ee, öğretmenlerimizin de, e, Türkiye'nin geleceğini tayin eden öğretmenlerimizin de, saygıdeğer öğretmenlerimizin de e, günlerini kutlamak istiyoruz. Onun için belediye olarak protokol masalarında, protokolümüzle birlikte İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve emekli öğretmenlerimiz yer alacak. Bu seneki dağılımı çok geniş tuttuk. Bütün okullara çağrıda bulunduk. Okullar da mangal başına geçecekler. Her okul kendi flamalarını asarak e, işte e, falan okul e, grubu diye sivil toplum örgütleriyle beraber yerini e, alacaklar. Bütün mahallelerden talepler var, mahalle muhtarlarından e, mahalle flamalarını takıp mangalların başında e, olacaklar. Tüm hazırlıkları yaptık. E, Hamsi için e, çabalarımız devam ediyor. Aşağı yukarı o organizasyon yapıldı. Hamsiler, bizim ikram edeceğimiz hamsileri biz kendimiz hazırlayıp pişirme noktasına bir gün evvelinden getireceğiz. Diğer sivil toplum örgütlerine de arkadaşlarımızın yaptığı organizasyonla e, bir gün evvelinden ihtiyaçları kadar hamsi e, verilecek. on beş ton civarında hamsi e, hazırlığı yapıyoruz. Aynı zamanda büyük bir havuzda e, ihtiyaç sahibi insanlarımıza hamsi dağıtımı da yapacağız. iki kilometre uzunluğunda düşüncesiyle harekete geçtik. Mangal hazırladık. üç ton civarında mangal kömürü hazırladık. beş yüz adet jel.
iki bin beş yüz adet ızgara, on bin tane helva hazırladık. Bütün e, sivil toplum örgütlerine dağıtmak üzere on bin şişe suyu, yedi bin beş yüz ekmek, bir buçuk ton soğan, üç yüz kilogram liman, ıslak mendil gibi tüm hazırlıklarımızın hepsini yapmış vaziyetteyiz. Hamsinin doğal bir e, aşı olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla sloganımız bu, sloganımız bu Hamsi Festivali'nde Hamsi-Vac. Karadeniz Ereğli Hamsisi biliyorsunuz çok ünlü. Her zaman ifade ettiğim gibi taze ve genç olduğu, yağsız olduğu mevsimde Ereğli'ye gelir. Bu bakımdan bu hamsiden ye- yemek insanlara şifa veriyor, protein veriyor, güç veriyor. Aynı zamanda amfiteyatroda on üç otuzda on sekiz arasında hamsili pilav yarışması, ödüller verilecek bu pilav yarışmasında. En hızlı hamsi yarışması yine altın ödülleri dağıtılacak. Ee, bir kemençe grubuyla, Karadeniz grubuyla anlaştık. Tulum, kemençe, horon ekipleri Ereğli'ye geliyor. Zonguldak yöresi halk oyunları, Türk halk müziği, Türk sanat müziği, rock, rock konseri, pop müziği konserleri yapılacak. Ve on sekiz otuzda Ereğlilerin çok beğendiği, alkışladığı e, çok beyefendi bir sanatçıyı Resul Dündar'ı davet ettik konumuna uygun olarak. Resul Dündar e, sahne e, alacak. Bütün alanlara yayılacağız. Herkes kendi bölgesinin oyunlarını oynamak suretiyle güzel bir gün geçirmeyi düşünüyoruz.
Fiyatlar? Ne alacaksın söyle bana. Tamam vazgeçtim. Bir kilo değil ya, beş altı kilo alacağım da. Bir kilo aldı mı? Buyurun.